Tufanlar Kuyumculuk bölgenin en büyük altın ve takı festivalini düzenliyor. 24-31 Aralık tarihleri arasında düzenlenecek festival bir sosyal sorumluluk projesine de imza atacak. Projeyle Tarım ve Orman Bakanlığı ve Likya Kadın Kooperatifi işbirliğiyle yangında zarar gören alanlar ağaçlandırılacak. Tufanlar Kuyumculuk Pırlanta Derecelendirme Uzmanı Onur Arıkan konuyla ilgili bilgilendirme yapmak için FRT TV'de her perşembe canlı olarak yayınlanan Gündem Analiz programına konuk oldu.
Ekonomi sizin de söylediğiniz gibi altın yıllardır sürekli bir yükselen trend içerisinde ama maalesef ki sadece ülkemizde bu trend söz konusu.
Programda program sunucusu Necati Kambur'un sorularını yanıtlayan Onur Arıkan festival hakkında bilgiler aktardı.
Fikir babası söylediğim gibi Kayseri'de biz bu işe festivallere başladık. İlk 2015'te Fatih Yılmaz bu işi bana öğreten ustamdır. Bu sektöre girmeme sebep olan, pırlanta bilgisini öğreten ve öğrenmemi sağlayan. İlk 2015'te bir festival hazırlığımız oldu. O zaman Türkiye'nin en büyüğü dedik. Şunun için Türkiye'nin en büyüğü demiştik. Belirli düzeyin üstünde, yani bugün bazı markalar çadır mantığıyla belirli şeyleri İstanbul'da yapıyorlardı. Ama yerel bir marka herhangi bir bu tarzda bir etkinlikte bulunamıyordu.
Bir organizasyoncu geliyordu, altın markalarını bir araya toplayıp standlar veriyor.
Evet.
Ben fuarcılık bilgimde olduğu için böyle fuar tarzında altın fuarı gibi bir şey oluyordu.
Ama onlar genelde toptandı. Yani parakendeye vurulmuş bir parakende müşterisine hitap eden bir festival tarzında veya hani çadır mantığının dışında bir mantalite olmuyordu. Çadır mantığında bildiğiniz üzere mağazada olan ürünleri belirli bir indirime sokup hani tabirde bir yanlış olmaz ise yıl boyunca satamadıkları ürünü belirli bir indirim vaadiyle mağazaya müşteri çekerek yaptıkları bir organizasyondu. Biz 2015 yılında Kayseri'nin elit bir mekanı olan Flamingo'da farklı burada yapacağımız konsepti bir şey hazırlamıştık ve başarıya da ulaşmıştı. Daha sonrasında Hacı Bekir Amcagil'le iki tane bu tarzda büyük, kapsamlı bir festival tarzında bir şeyimiz oldu. Yine biri Flamingo'da, bir de Kayseri Park Alışveriş Merkezi'nin altında yapılmıştı. Aynısını biz buraya transferimizde burada gerçekleştirmek istedik ve Ömer Bey de çok sıcak baktılar. Hazırlıklarımızı bu yönde yaptık. Geçen sene aslında başlayacaktık. Biz bunu geleneksel hale getirip her yıl üzerine bir şeyler katıp devam etmek istiyoruz. Keza bundan önceki yaptıklarımızın üzerine de çok şey katarak geldik. İlk yıla baktığımızda şu anki hazırlandığımız festivalde %50 daha güzel, daha konseptli bir şekilde hazırlandık. En son yaptığımız festivalden %15, %20 daha iyi hazırlandık.